Seviyorum. Seni hep özlüyorum.
Erhan, bu kadar hızlı nasıl değişiyorsun?
Aşığım çünkü.
Çok mu gitmek istiyorsun? Burada psikolojin bozuldu. Gidebilirsin bak. Burada da kapı var. Buradan çıkıyorsun, sağa dönüyorsun, solda kapı var.
Sen kendini her zaman haklı göremezsin yani. Anladın? Senin canın istiyor da bazı şeyleri yapamazsın. Böyle bir lüks hayatın yok.
Ben bunu üzülemez miyim ya? Sen buna gülebilirsin de ben bunu üzülemez miyim? Benim duygularım yok mu? Ha?
Yani ben inanmıyorum senin gerçekçiliğine.
Bana inanmıyorsun yani. Bak keşke gözyaşlarımı tutabilseydim ben de ağlamazdım. Ama tutamıyorum, anladın mı?
Canım ben sana ne yaptım ya? Ben sana ne yaptım da sen 5 dakikada ağlayabiliyorsun? Bir kere de izin ver ya. Robottan da nefret ediyorum.
Ağlama kız.
Neden özür dileyeyim?
Bazen samimi mi samimi değil mi çözemiyorum.